Metinden hareketle Cumhuriyet'in ilk yılları ile ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal Atatürk dinamizmi benimsemiş ve çağdaşlaşmaya önem veren bir yapıya sahipti. Yeni kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin muasır medeniyetler gibi yönetilmesi onun en büyük arzusu idi. Nitekim 28 Ekim 1923 gecesi arkadaşlarına "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" diyerek Türk ulusunun kendi kaderini kendisinin çizmesini sağlamıştı. TBMM'de Cumhuriyet Halk Fırkası'nı kurmuş ve çok sevdiği milletin önderi Cumhurbaşkanı olmuştu. Ancak hedeflediği noktaya halen gelememişti. Çünkü mecliste tek bir parti vardı. O da kendi partisiydi. Kendisine muhalefet yapacak, eleştirecek ve ülke meselelerine yeni bakış açıları geliştirebilecek yeni partilerin kurulmasını istiyordu. Bu partilerin ilkini Doğu Cephesi kahramanı, Yetimler Babası Kazım Karabekir Paşa kurdu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası adlı bu parti, özgürlükçü ekonomi modelini savunuyor, dini inançlara saygılı olacağını belirtiyor ve yenileşme çalışmalarının zamana yayılmasını istiyordu. Cumhurbaşkanının tarafsız olması gerektiğini söyleyerek Atatürk'ün Cumhuriyet Halk Fırkası Başkanlığı görevini bırakmasını da dile getiriyorlardı. Aslında doğrudan doğruya Atatürk'ü eleştiriyorlardı. Bu durum Atatürk'ün istediği bir şeydi. Ancak Atatürk'e karşı olan bazı gruplar bu partinin Atatürk'e düşman olduğunu zannettiler. Laikliğe, inkılaplara, hatta Cumhuriyet yönetimine karşı olduğunu düşündüler ve partiye üye olmaya başladılar. Bu üyeler tam İngilizlerle Musul meselesi için müzakereler yapılırken Şeyh Said isimli bir hainin etrafında toplanıp isyan çıkardılar. Musul için İngiltere ile savaşmaya hazırlanan ordumuz bu isyan ile uğraşmak zorunda kaldı. Masa başında İngilizlere karşı elimiz zayıflamış oldu. 1926 Ankara Antlaşması ile Musul İngiliz mandası altındaki Irak'a bırakıldı. Bu olay üzerine Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatıldı. Böylece Türkiye'nin ilk çok partili hayata geçiş denemesi olumsuz sonuçlanmış oldu. Evet, çok partili hayata geçiş sürecinde bazı iç sorunlar ortaya çıkmıştır. Bu sorunlar dış siyasette devleti zor durumda bırakmıştır. Evet, Şeyh Said isyanı içeride yapılan bir isyandı fakat dış siyasette maalesef Musul'u kaybetmemize sebep oldu. Mustafa Kemal Atatürk, yönetimde fikir ve düşünce hürriyetinin gelişmesine gayret göstererek yeni partiler kurulmasını desteklemiştir. Ancak sosyal yapının henüz buna hazır olmadığı görülmüştür. Aynen metinde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na sanki Atatürk'ün her şeyine karşıymış gibi girip ona düşmanlık besleyen insanların orada barınmasına sebep oldu. Ülkemizde zaman zaman devlet yönetimine karşı iç tehdit unsurları ortaya çıkmıştır. Bu unsurlar ülkemizin birliğini bozmasa dahi diplomatik alanda devletimize zarar vermiştir. Evet, birliğimizi bozamadı ama Ankara Antlaşması'nda dış siyasette ve dış politikada bir zarar görmüş olduk. İleri demokrasinin ülkeye girmesinde ciddi sorunlar yaşanmıştır. Toplumda farklı düşüncelere sahip olan vatandaşların mecliste temsil edilmesi süreci ertelenmiştir. Evet, olumsuz sonuçlanmıştır diyordu parçamızın sonunda. Ertelenmiştir. Evet, 1, 2, 3, 4 ulaşılabilecek yargılardır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.